Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım. Çok şükür Allah'a. Oruç, Ramazan nasıl gidiyor arkadaşlar? İyi gidiyordur inşallah. Alıştık. Güzel gidiyor. Arada açlık vursa da idare ediyoruz. Şimdi bugün hurma tatlısı yapacağım. Tabii ki hamurdan olan bir şey. Hurmadan olan bir şey değil. İsmi böyleymiş. Şimdi böyle burada hazırladım ben. Sizin uzun zamanınızı almamak için 2 tane yumurta kırdım. 250 gram margarin, yarım su bardağı toz şeker, kabartma tozu. Bunları koydum. Şimdi şurada çekilmiş fındığım var. 2 kaşık kadar bundan koyacağım. Şimdi yoğuracağım arkadaşlar. Bir de ekranı görebilirsem. Işık kapanıyor çünkü. Şöyle. Bütün malzemelerimi karıştırıyorum arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. 250 gram margarin, yarım su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı kadar çekilmiş fındık, 2 yumurta, 1 paket kabartma tozu. Bunları güzelce karıştırıyorum. Ondan sonra un koyacağım. Unumun ölçüsü yok. 4-5 su bardağı kadar yazıyor ölçüde. Ben ölçmeden koyacağım arkadaşlar. Yani göz kararı, elimin ayarı. Böyle güzel yumuşak bir hamur olacak. Sonra da şerbeti içinde 5 su bardağı su, 4 su bardağı da şeker. Bismillahirrahmanirrahim. Çok pratik bir tatlı arkadaşlar. İnsanın karnı aç olunca canı bir şeyler çekiyor. Tatlı çekiyor. Ama yemekten sonra da pek yenmiyor.
Böyle kontrollü bir şekilde unu ekleyeceğiz arkadaşlar.
İyi yap da sonra konuşuruz, tamam. İyi, hadi görüşürüz. İyi günler. Hadi tschüss.
Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Sizi sıkmamak için kamerayı kapattım. Şimdi bu şekil böyle şekil veriyoruz. Yani hurmaya benziyor. Biraz küçük yapayım. Şöyle tepsiye diziyorum. Bu şekil tepsiye dizeceğim arkadaşlar. Harika bir hamur oldu. İnşallah güzel kabarır. Şöyle arkadaşlar size dışarıyı göstereyim. Dışarıda havalar iyi değil. Kaç gündür böyle bozuk arkadaşlar havalar. Çok soğuk. Kiraz çiçeğini döktü. Meyveler çiçeklerini döküyor. Bu ay böyle çıkacakmış gibi gözüküyor. Sağlık olsun, ne yapalım. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, tatlılarımı yaptım. Tepsimi doldurdum. Şimdi üzerine şekil vereceğim. Şöyle çatalla bastırıyoruz. Bu şekil.
Çatalla desen veriyoruz. Evet. Şurada bir tane daha kalmış. İşte bu arkadaşlar. Şimdi bunu fırına yollayacağım. Evet arkadaşlar. Fırınımı ısıttım. Tatlılarımı sürdüm fırına. Gördüğünüz gibi 150 ile 200 arası. Artık 180, 175 ne derseniz. Buraya da şekerimi 3 bardak şeker, 4 bardak su koydum. Bir yemek kaşığı kadar limon sıktım içine. Bunu da kaynatacağım. Birisi soğuk, birisi sıcakken üzerine dökeceğim arkadaşlar. Tatlım soğur herhalde o zamana kadar. Tatlı soğuk olur, şerbet sıcak olur. Üzerine dökeceğim. O zaman görüşürüz inşallah. Şimdi dolma yapacağım arkadaşlar. Şurada pirincimi yıkadım, kıymayı da koydum içine. Çok az acı koyacağım. Bahçenin acısı. Çünkü buradaki biber salçam da acı. Şöyle biraz biber salçası. Domates salçası. Bol soğanım. Bu geret gerçekten arkadaşlar kurtarıcı oluyor. Ben buna çok alıştım. Çoğu zaman bunu kullanıyorum. Eğer soğanları küçük doğrayacaksam bunu kullanıyorum. Büyük doğrayacaksam elimde doğruyorum. Evet. Buzluğa daha önceden biber atmıştım. Böyle dolmalık biberlerim.
Şimdi buna gideceğim arkadaşlar. Şimdi kameramı da götüreceğim. Size göstereceğim. Seradan maydanoz alıp gelelim bakalım. Bu arada arkadaşlar seraya gitmeden önce size tatlılarımı göstermek istedim. Nasıl kabardığını görüyorsunuz. Tepsiyi doldurdular. Bayağı bir doldurdular tepsiyi. Evet arkadaşlar, gidiyorum seraya. Çamaşırlarım da burada. Buranın üzeri kapalı olduğu için yağsa da çamaşırlar kuruyor. Armutlarımın çiçekleri arkadaşlar bunlar. Bunların çiçeği daha güzel. Yanmış gibi gözükmüyor. İnşallah yanmamıştır. Şeftalilerimiz yanmış gibi çiçekleri. Evet arkadaşlar, burada küçücük bir seram var. Buradan maydanozlarımı toplayayım. Bunlar geçen seneki ektiğim maydanozlar arkadaşlar. Demiştim ya, tavuk gübresinden hiç çıkmadı gibilerdi. Sonradan çıktılar az da olsa. Böyle. Şimdi buradan taze yine toplayıp dolmamın içine doğrayacağım. Havalar birazcık ısındı da düzeldiler. Bunlar da biraz daha büyüyünce arkadaşlar bunları toplayacağım. Hepsini buzluğa atacağım. Şöyle içinde yabani otlar çıkmış. Tekrardan ekeceğim. Toprak da çok yumuşak. Maydanozu topladıkça, evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Burada da çileklerimiz var. Bunları dışarı çıkarmamız lazım. Evet, kapısını kapatayım. Şimdi eve geçiyorum. Çok güzeller. Koparırken öyle güzel kokuyor ki arkadaşlar.
Evet, içeride görüşürüz inşallah. Şimdi maydanozlarımı doğrayacağım arkadaşlar. Karabiberimi unuttum koymayı. Karabiber. Evet. Şimdi maydanozlarımı doğrayacağım. Saplarını da doğruyorum çünkü sapları çok taze. Camda buhar yapmış bu arada. Mutfağın camı. Aspiratörü açınca da çok ses geliyor. Onun sesi de kafamı şişiriyor. İstemiyorum arkadaşlar. O yüzden buhar olmuş. Dolabın kapakları olmamış. Sadece mutfağın camı olmuş. Evet. Şöyle güzelce elimle karıştıracağım. Daha önce de demiştim arkadaşlar, ben eldiven falan kullanmıyorum. Çünkü el lezzeti diye bir şey var. Tabii yağ koymadım buna. Yağ koyacağım. Kafa gitti. Kafa gitti, gitti, gitti. Normal değil mi arkadaşlar? Çünkü oruçluyuz. Allah kabul ederse unutulabiliyor. Evet. Biraz sıvı yağ. Biraz margarin. Buralar temiz yere tezgaha düşeni aldım. İçine koydum. Çünkü hep siliyorum buraları temiz. Şimdi şöyle biraz karıştırayım. Hafiften tuz koyacağım şimdi. Evet. Çok az da tuz. Güzelce bunu kaşıkla karıştırsam güzel karışmaz böyle. Eldiven de taksam sanki bana plastik kokacakmış gibi geliyor. Zaten elimiz sudan çıkmıyor. Evet. Şöyle tenceremi de şuraya koyayım. Şurayı ben bir sileyim.
Evet, biberlerim takır takır arkadaşlar. Takır takır sesi geliyor. Tencereye de sığar inşallah. Evet, şöyle az az koyayım. Oh, elimi dondurdu, çok soğuk. Buz buz. Evet. Ocağımı da kapatayım. Şerbetimin altını kapattım. Kasayla almıştım arkadaşlar, biliyorsunuz biberi. Buzluğa atmıştım. Şimdi de güzel oluyor hazır çıkarıp yemesi. Hemen pratik oluyor. Bizim burada sebze işleri sıkıntılı arkadaşlar. Televizyonda Türkiye'nin pazarlarını izlerken içine düşesim geliyor. O kadar güzel ki. Ama burada maalesef kısıtlı. Yok denecek kadar. Öyle pazar yok bizim buralarda. Evet, içim arttı. Ne yapacağım şimdi ben bunu? Bunu da yarın değerlendiririm. Kaç tane dolma çıktı? 2, 4, 6, 7 tane. Zaten biz kaç kişiyiz? 4 kişiyiz. Aslında 3 kişiyiz. Oğlum yukarıda oturuyor. O da alırsa onunla 5 kişiyiz. Bazen yemek alıyor, bazen almıyor. Ama şimdi mecbur alıyor çünkü çalışıyor. Oruç da tutuyor. O yüzden yemek almak zorunda kalıyor. Neyse, onu atarım sonra. Şöyle patatesleri kestim arkadaşlar. İçine koyacağım. Kapak yapacağım yani patateslerden.
Evet. Şunu şu araya koyayım. Şimdi üzerine yağ gezdireceğim arkadaşlar. Ondan sonra salçalı sos yapacağım. Ocağa koyacağım. Evet arkadaşlar, yağımı gezdirdim. Şimdi tuz koyuyorum. Az koyayım. Şöyle salçalı sosumu da hazırladım. Evet arkadaşlar. Dolmam da hazır. Şimdi ocağa. Bıçakları makineye atmıyoruz arkadaşlar. Yoksa köreliyor. Evet. Şerbetim de tamam. Şimdi şerbetin yerine dolmamı koyacağım. Evet arkadaşlar. Dolmamı koydum, o pişsin. Şimdi bunları yerine koyayım. Sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, tatlım pişti. Şimdi çıkarıyorum. Evet. Şöyle. İlk sıcaklığı gitsin, ondan sonra şerbetini dökeceğim. Yani birazcık soğuması lazım. Camın önüne koydum. Şimdi çabuk yine soğur o. Şimdi şerbetimi döküyorum arkadaşlar.
Evet, bu şerbeti çekecek hepsini inşallah. Arkadaşlar burada da erişte haşlıyorum. Şöyle. Bunu haşladım. Şimdi süzeceğim bunu. Ondan sonra soğuk sudan geçireceğim. İçine rende kaşar koyacağım. Ve kızartacağım. Yani erişteyi kızartacağım. Eskiden annemler kızartırdı. Hatta üzerine şerbet dökerlerdi. Çok da güzel olurdu. Ramazan'da yapıyorlardı biz çocukken. Ama şerbet koymayacağım ben. İçine kaşar peyniri karıştırıp kızartacağım tavada. Evet arkadaşlar. Eriştemin içerisine rende kaşar koydum. Şöyle haşladım, süzdüm. Eriştelerimi içerisine de rende kaşarını koydum. Şöyle tavaya döşedim. Böyle kızartacağım arkadaşlar. Börek gibi. Böyle kızarsın şimdi bu. Bunu sonra şu kapağımla çevireceğim. Kızardıktan sonra. Evet arkadaşlar. Şöyle makarnamı çevirdim, eriştelerimi. Şöyle biraz daha yağ gezdireyim. Böyle börek gibi oldu arkadaşlar. Bu kapakla çevirdim. Nar gibi kızardılar.
Şöyle daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Beğeni ve yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hayırlı iftarlar diliyorum herkese. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, iftar oldu. Biz iftar yapacağız şimdi. Allah izin verirse inşallah.